Aa, bu çok güzel. Nurhan. Bak.
Anne elim yağlı şimdi gelemiyorum ya.
Bak.
Bir gel getirecek misin?
Şu öndeki.
Hangisi? Bu mu?
Şu şu. Hı hı.
Ne bileyim çok sıradan birlik geldi bana.
Allah Allah, sana soran da kabahat.
Allah Allah. Benim de fikrim bu.
Valla benim gördüğüm en güzel model bu. Erdal arayayım da bu moda evini de söyleyeyim ben.
Ya anne Erdal moda evinden ne anlasın Allah aşkına ya?
Karışma sen. İşin gücün yok mu senin? Git dükkanında otur. Ne evde oturuyorsun karı gibi? Tövbe estağfurullah.
Ya anne sen hadi arasana ya Erdal'ı o. Düğün salonu da soracaktın tutmuş mu onu? Baktıkları salonu.
Ha tamam dur evet. Onu da şey yapayım.
Ver, hadi bakalım. Alo?
Erdal, rahatsız etmiyorum inşallah oğlum. Müsait misin?
Bak bak yeni damadından nasıl konuşuyor görüyor musun? Nazik nazik konuşuyor.
Erdal, Erdal. Ya sus hadi kız sesini de izle televizyonu tamam hadi sağlık.
Bir gelinlik modeli söyleyecektim sana, butik yani. Bir de şu salon meselesini ne yaptınız onu sorayım dedim.
Aslında benim de size söylemek istediğim bir şey vardı.
Hayrola? Buyur oğlum.
Biz Gamze ile ilişkimize ara veriyoruz.
Ne demek ara veriyoruz? Nasıl yani? Söz mü bozuldu?
Yani bilemiyorum. Orasını zaman gösterecek Fatma Hanım. Siz en iyisi bu soruları Gamze'ye sorun. Onunla konuşun.
Gamze'ye sorun dedi. Biz ilişkimize ara verdik. Gamze'ye sorun dedi. Sen bir anlat bakayım ne oluyor? Ne oluyor?
İşte Erdal'la biraz ilişkimize ara verdik. O da anlatmış sana durumu.
Nasıl yani? Bıraktı mı seni?
Yok. Ben ayrılmak istedim anne. O da biraz ara verelim, bir düşün falan dedi.
Anne, anne, Allah senin canını almasın.
Anne, anne.
Yüzük yok parmağında bak. Bak gebertirim seni Gamze. Gamze senin saçını başını yolarım. Parça parça ederim seni.
Anne Allah aşkına bir sakin ol, ne oluyor ya dur.
Anne bir dinlesek mi acaba önce bir ne olduğunu bir anlasak mı acaba?
Gamze, Gamze gebertirim seni bak.
Anne ne oluyor?
Yok bir şey. Hadi siz odanıza gidin. Hadi.
Ya sen nasıl bırakırsın Erdal'ı? Sen nasıl yaparsın bunu? Çocuk oyuncağı mı bu, ne sanıyorsun sen?
Anne sen Erdal abiden mi ayrıldın?
Tamam. Ben anlatacağım sonra sana. Hadi şimdi odaya. Sadık.
Hadi siz geç, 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 geç. Hadi, hadi siz de bir şey yok burada.
Bırak, bırak ben bunu parçalayacağım.
Anne saçmalama.
Bırak parçalayacağım.
Anne saçmalama, gel şuraya Allah aşkına otur. Anne gelir misin şuraya? Ya oturur musun lütfen?
Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım. Allah'ım bu zaten duldu bu. Bu adamı da bıraktı. Biz ne yapacağız, biz ne yapacağız? Ben biliyordum, biliyordum ben ama ben senin bunu yapacağını biliyordum. Senin hamurunda var. Senin mayan bozuk. Acaba ne yedin de sen bu iş bu raddeye geldi ha? Söyle bana, açık açık anlat. Ne yaptın da buraya vardı bu iş?
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun anne?
Ha, Gamze, Sadık sen de.
Neler diyorsun sen, farkında mısın ya?
Allah aşkına.
Gamze, Gamze.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Hayır.
Gamze, Gamze.
Fena mı yaptım işte? Evlenseydim de öyle mi boşansaydım? Ben önceden fark ettim de ayrıldım adamdan işte. Daha ne istiyorsun?
Aferin benim akıllı kızım. Bak, bak. Ah güzel kızım, ne güzel yapmışsın sen ya. Ne ala dünyaya. Bak önceden düşünmüş, karar vermiş, akıl etmiş. Acaba hangi beyinle ne düşündün de neye karar verdin sen? Ben senin ananım.
Aa.
Benim bir hükmüm var bu evde. Bana sormadan, danışmadan kendi kafana göre karar alamazsın.
Anne tamam.
Sen nerede yaşadığını sanıyorsun ya? Pansiyon mu burası? Bu evde yaşıyorsan gerektiği gibi davranacaksın. Bu düzene uyacaksın. Derhal Erdal'la barışıp gereğini yapacaksın.
Yapamıyorum diyorum ya. Isınamadım bir türlü adama. Ben o adamla bir ömür geçiremem diyorum. Daha ne diyeyim sana ben?
Yapacaksın diyorum sana, yapacaksın. O zaman bu işi buraya kadar vardırmayacaktın. Buradan sonra dönüş yok. Ya seve seve yapacaksın ya da...
Anne!
Tamam.
Ama anne hakikaten lütfen anne.
Anne ne diyorsun sen ya? Karşında çocuk mu var senin? Ben kaç yaşında kadınım artık, yeter. Niye anlamıyorsun?
Umursamıyorum diyorum ben de. İyice duyuyor musun sen beni? Umursamıyorum.
Anne tansiyonun düşecek ya. Allah'ım ya.
Bak sana son defa söylüyorum. Buradan dönüş yok. Aklını başına topla. Git, konuş, düşündüm, karar verdim de biz bu yolda devam edeceğiz de.
Tamam.
Erdal'la barış, bu konuyu kapat.
Tamam anne bir dök şu konuyu.
Ya bırak tamam, sarhoş ettin beni. Ha. Yok dediğimi yapmadın. Sana 100.000 kere söyledim, 100.000 kere daha söyleyeceğim. Çünkü bu kulağından giriyor, bu kulağından çıkıyor. Bir daha dönmemek üzere bu evden çıkar gidersin. Bırak. Giderim.
Giderim.
Abicim görüşürüz. İyi günler. Ne yapacaksın şimdi? Erdal'a da söyledin Gamze'yi. Üstüne Süreyya da duydu.
Bilmiyorum Taci. Ben şimdi daha çok Gamze'yi düşünüyorum. Gergin ayrıldık. Annesine de Erdal'ı söyleyecekti. Ne yaptı acaba?
Ne yapıyorsun? Kızı arayacağım deme sakın. Bir de Fatma Hanım da öğrensin seni.
Sesini duymak istiyorum. Ne yapayım?
Manyak mısın lan? Ben arayayım, telefonu sana vereyim.
Allah razı olsun.
Ha ha. Ver, numarayı ver.
Gamze ne yaptın sen ya? Ya bana sorsan söylerdim bunun böyle yapacağını. Ah.
Olmuyor Nurhan. Erdal'la olmuyor, ne yapayım?
Yemin ediyorum başım nasıl ağrıyor biliyor musun Nurhan? Aşkım, Allah aşkına şu annene söyle. Şu kızdan elini ayağını çeksin ya. Şu kızı bir salsın ya Nurhan. Yemin ediyorum şu kızı bir salsın ya. Ya insan dünyaya bir kere geliyor ya Nurhan. Ya insan dünyaya bir kere geliyor. Ya istemiyorsa istemiyor, olmuyorsa olmuyor. Yani sonunda ölüm yok ki bunun canım yani. Ya yıl olmuş 2023 Nurhan. Ya yemin ediyorum bu kız en son hasta olacak ya. Bak vallahi billahi bu kız en son hasta edeceğiz yani.
Allah korusun. Allah korusun, ne diyorsun?
Of. Ağrı kesici var mı mutfakta?
Var var.
Yok ben ne içeceğim ya, çok kötü.
Üçüncü çekmecede.
Of.
Alo.
Alo Gamze, Taci ben. Ömer'i veriyorum.
Sen niye arıyorsun beni? Niye arıyorsun?
Kızma ne olur. Gergin ayrıldık. Dayanamadım, merak ettim seni. Ne yaptın? Söyleyebildin mi annene?
Söyledim. Bağırıp çağırıyor. Etmediği lafı bırakmadı. Barışacakmışım Erdal'la, öyle diyor. Beni de evden kovmakla tehdit etti. Ne yapacağım, nasıl baş edeceğim ben de bilmiyorum vallahi ya.
Bırakma kendini ne olur. Kolay olmayacağını biliyorduk. Şu an o kadar çok yanında olmak isterdim ki. Dayanacağız, tamam mı?
Çabalıyorum Ömer. Çabalıyorum.
Sağ ol Taci.